Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte KUMA 31. Bölüm 1 fragmanını konuşacağız. Ama bu sadece bir fragman değil. Bu, geçmişin defterlerinin yeniden açıldığı, her karakterin kendi gerçeğiyle yüzleştiği, dostlukların paramparça olduğu yepyeni bir dönemin başlangıcı. Fragman öyle bir başlıyor ki, ilk saniyeden itibaren sizi içine çekiyor. Gecenin içinde yankılanan bir nefes sesi, sonra bir kadın sesi geliyor, saklandığın her yer, artık beni buluyor. Bu cümleyle birlikte anlıyoruz ki, artık kaçacak bir yer kalmadı. Sırlar gün yüzüne çıkmak üzere ve karakterlerin maskeleri birer birer düşüyor. İlk sahnede karşımıza Cemil çıkıyor. Yüzünde ağır bir pişmanlık, ellerinde eski bir fotoğraf, o karanlık odada sadece geçmişle değil, kendi vicdanıyla da hesaplaşıyor. Sessizce söylüyor, ben o gece sustum. Ama artık konuşacağım. Bu itiraf, yıllardır gizlenen olayların kapısını aralıyor. Ardından Esra'yı görüyoruz. Elinde bir defter, titreyen elleriyle sayfaları çeviriyor. Gözleri dolu ama öfkeli. Sessizce mırıldanıyor, siz benim hayatımı çaldınız. Şimdi sıra bende. Tarık ve Mert ise geçmişin yükünü artık taşıyamıyor. Bir zamanlar kardeş gibi olan bu iki adam, şimdi düşman gibi bakıyor birbirine. Otoparkta karşılaştıkları sahnede, kelimeler kılıçtan keskin. Tarık bağırıyor, sen bana omuz verdin, ama o omzun altında bir hançer sakladın. Mert sadece susuyor. Ama gözleriyle söylüyor her şeyi. Ardından tek cümle geliyor, ben senden kardeşlik bekledim. Sen bana yalnızlık verdin. Ve Reyhan, yıllar sonra geri dönüyor. Ama bu dönüş bir özlem değil, bir hesap sorma. Sessiz ama güçlü. Elinde eski bir kutu, içinden çıkan mektuplar, kasetler ve kırık bir yüzük, her biri geçmişe dair bir bomba. Aynanın karşısında kendine bakarken şu cümleyi kuruyor, beni unuttular. Ama ben hiçbir şeyi unutmadım. Şimdi zamanı geldi. Onun gelişiyle tüm karakterlerin dengesi bozuluyor. Kimin geçmişi kimin yarasını kanatıyor, kimin gerçeği kimi yıkıyor, hepsi ortaya çıkıyor. Bir mezar başında Selin'in diz çöküp ağladığı sahne geliyor sonra. Elinde yıllar önce yazılmış bir mektup. Gözyaşlarıyla okurken, dudaklarından şu sözler dökülüyor, ben seni sevdim, ama sen bana ceza oldun. Bu cümle, bölümün duygusal kırılma anlarından biri. İçimizde bir yer burkuluyor. Çünkü artık sadece hesaplaşmalar yok, duygular da kanıyor. KUMA 31. Bölüm 1 fragmanında öyle bir sahne var ki, herkes aynı masada, aynı odada. Kamera yavaşça dolaşıyor. Yüzlerde sessizlik ama gözlerde fırtına. Ardından biri ayağa kalkıyor. Ses geliyor, bu evde bir katil var ve o bu gece aramızda. Bu cümleyle birlikte kamera kararır. Bir silah sesi, ardından bir çığlık. Son karede sadece şu yazı beliriyor, her sırrın bir bedeli vardır. Hazır mısın ödemeye? KUMA 31. Bölüm, öyle bir açılış yapıyor ki, sadece yeni bir sezon değil, tamamen yeni bir ruh hali başlıyor. Bu artık bir dizi değil, izleyiciyi içine çeken bir psikolojik savaş alanı.
Her karakter, kendi geçmişiyle savaşırken, biz izleyiciler de kimin ne kadar karanlık olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Artık dost kim, düşman kim, kim haklı kim yalancı, hepsi bu bölümde şekilleniyor. Bu sadece bir fragman değil. Bu, fırtınanın sessiz çığlığı. Kuma geri dönüyor. Daha güçlü, daha acımasız ve asla unutulmayacak şekilde.